Arkadaşlar selamünaleyküm. Muhabbet Kuşu Bahçem kanalında. Sağ olsun Yavuz abimiz geldi Almanya'dan. Show Jumbo üreticisi. Aynı zamanda Almanya'da biliyorsunuz yarışlara katılan bir abimiz. Bu işin artık e, pirlerinden de kendisi. Sağ olsun geldi, bizi ziyaret etti. Şimdi kuşlara bakıyor. Ne var ne yok diye. Böyle takılıyoruz beraber. Şimdi Show Jumbo üretimiyle alakalı sorularımız olacak ona. Kendisi çünkü yarışma statüsünde de bir e, üretici abimiz olduğundan dolayı sağ olsun ziyaret etti. Şimdi hemen öbür kameraya geçiyorum. O gerçi kameraları pek sevmez ama <laughs> Yavuz abi kameraları sevmez. Ona biraz soru soracağız. Şöyle sohbet babında. Show Jumbo üretiminde kuşların vasfı nasıl olmalı? Yarışmaya hazırlıyorsanız neler yapmanız lazım? Eşlemelerde nelere dikkat etmeniz lazım? Sağ olsun kilometrelerce uzaktan ziyaretimize geldi. Zaten aynı semtin e, çocuklarıyız ikimiz de. Şimdi ben lafı fazla uzatmayayım ve e, Yavuz abiyle beraber sohbetimizi arkadaşlar öbür kameraya geçip devam edelim. Yavuz abi hoş geldin, sefa geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Yolculuğun nasıl geçti?
Biraz yorucuydu, uzun bir yoldu ama şükür kavuştuk.
Evet, sağ olasın, geldin, bizim kümesimizi ziyaret ettin. Şimdi e, Yavuz abi ben sana şöyle ufak tefek birkaç tane soru soracağım. Sen de bilgin dahilinde inşallah bize cevaplarsın bunları.
Tabii ki.
Şimdi arkadaşlarımız soruyorlar, diyorlar ki biz kuşları eş, eşlerken özellikle show jumbolarda nelere dikkat etmemiz gerekiyor ve neye göre eşlememiz gerekiyor abi?
Şimdi show jumbo üretiminde ilk kural tüy yapısını bilmekten geçiyor. Kalın ve ince tüye çok dikkat etmek gerekiyor. Eğer ki vasfı yukarı çekmek istiyorsak birinci kural tüy yapısını bilmemizden geçiyor. Yani illaki kuşlarımızı eşlerken kalın ve ince tüye çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet.
Daha sonrasında renk faktörleri ortaya çıkıyor. Yani hangi kuşu hangi kuşla eşleyeceğiz ki vasfı yukarı çekelim. Çünkü yanlış eşlemelerde her zaman vasıf aşağı düşer.
Şimdi vasfı büyütmek için ne yapmamız lazım Yavuz abi? En azından arkadaşlarımız da öğrensinler. Hazır seni yakalamışken.
Şimdi vasfı büyütmek için öncelikle kuşun kanattığını bilmek lazım.
Evet.
Yani kuşun bir geçmişini görmek lazım. Hangi kuşlardan geliyor? Kuş ince olabilir. Elinizdeki kuş çok böyle abartı bir kuş olmayabilir. Ama geçmişi çok sağlamdır. Ebeveynleri, anne babası, dedesi sağlam bir kanattığına sahiptir. O kuşun yavruları da aynı o şekilde gelir.
Evet abi. Buradan mesela bize örnekleme yapabilir misin abi? Elimizdeki kuşlardan gözüne çarpan.
Ta- tabii ki mesela bu parçalı kuş, şu aşağıdaki parçalı kuş, bunların vasfı bence güzel kuşlar.
Evet.
Yani bu kuş yarışma bazında bir kuş yani.
Yarışmalarda nelere dikkat ediyorlar Yavuz abi?
Yarışmalarda kuşun tüyünün tam olması gerekiyor.
Evet.
Kanat, kuyruk, Hiçbir eksiği olmaması lazım kuşun. Kuşun tüylü olmaması gerekiyor. En büyük faktörlerden bir tanesi o. İşte ağzında, burnunda, gözünde herhangi bir eksiği olmaması lazım.
Evet.
Ve kuş işte W B O'nun yani Dünya Şov Muhabbet Kuşu Federasyonu'nun belirlemiş olduğu ölçülerde olması gerekiyor.
Evet.
Şov Muhabbet Kuşu'nun boyu, yarışma vasfındaki boyu kafadan kuyruğa kadar olan bölge, yani ideal ölçü yirmi dört yirmi beş santim.
Evet abi.
Bu ölçülerdeki bir kuş yarışma ayarında ideal bir kuştur. Daha sonradan sakal yapısı, kafa yapısı, kanat kuyruk yapısı ve renk faktörünü tamamlaması gerekiyor. Yani kuş böyle yeşilse yeşilin tam özelliklerini taşıması gerekiyor.
Evet, evet.
İşte gri ise gri'nin tam özelliklerini taşıması gerekiyor. Bu ayardaki kuşlar yarışma bazında ideal kuşlar.
Evet. Üretim sezonuna hazırlarken abi neler yapılması gerekiyor? Özellikle show jumbo üstünden devam edelim.
Evet, yani şov kuşu nazlı bir kuş. Yani öyle sıradan bizim işte çek veya yerli dediğimiz kuşlar gibi değil.
Yer gibi. Evet, hassas.
Bakımları diğer kuşlara göre birazcık daha üst düzey olması gerekiyor. Ee, kullandığımız yem olsun, işte suları olsun, vermiş olduğumuz ek besinler olsun.
Evet.
Bu kuşların bakımında gerekli. Yani öyle çok sade bir bakım yaparsak kuşlarımıza, kuşlar tabii ki vasfını tamamlayamaz. Çünkü bunlar yavruluk dönemlerinde aldıkları ek besinlerle, verilen yemlerle, bakımla kendilerini geliştiren kuşlar.
Evet abi.
Yani kemik yapıları gelişmesi gerekiyor. Dediğim gibi bakım çok önemli, temizlik çok önemli. Ama gördüğüm kadarıyla senin kümesin dört dörtlük on numara bir kümes
Allah razı olsun abi. Senden bunları duymak bizim için tabii çok iyi. Sen çok sevdiğimiz, bu işi gerçekten hakkıyla yapan. En azından biliyorsun bu yurt dışından gelen kuşları çok güzel paralara veriyorlar.
veriyorlar. Yani bizim öyle bir iddiamız hiçbir zaman olmadı. Ben bu işi hobi olarak yapıyorum.
Evet.
Ve yarışma bazında kuşlar üretiyorum.
Yani key, keyif üstüne kuruluyor.
Yani ben hiçbir zaman bu işi ticaret olarak görmedim.
Keyif üstüne kuruluyor.
Bir hobi olarak gördüm ve o şekilde de devam ediyorum. E tabii ki kuş sahiplendirmesi illaki yapıyoruz. Ama öyle çok abartı fiyatlara, işte yani bin liralara, iki bin liralara, eurolara, üç bin eurolara hiçbir zaman kuş vermiyoruz.
Evet, evet, evet. Eurolar. Evet. Tüpleme, tüpleme kuşlar hakkında ne düşünüyorsun abi?
Ben e, tüpleme kuşa karşıyım.
Evet.
Hiçbir zaman yapmadım. Yapma taraftarı da değilim. Çünkü tüp olayı kuşu bitirme olayıdır.
Evet abi.
Yani kuşun üreme organlarına yüzde doksan zarar verirsiniz. Hiçbir zaman tüplemeyi tasvip etmedim ve yapmadım. Bir kuşun kendi üremesi gerekir. Yani sağlıklı bir kuşsa zaten çiftleşir, ürer.
Yani çiftleşmeyen kuşu biz ne yapalım?
Yani
Hobiden de bir şey anlamazsın o zaman.
tabii ki yani o tüpleme olayı birazcık karışık bir olay. Yani benim gözümde o kuşların hiçbir değeri yok yani.
Evet.
Tüplenmiş kuşların veya tüplemeyle üretilecek kuşların ne kadar vasıflı olursa olsun, ne kadar üst vasıf olursa olsun bence insanların o kuşlara talep göstermesi yanlış yani.
Evet. Ben şimdi Yavuz abi genel sorular babında sana, bana çok yazdılar çünkü ben birkaç e, yayın yaptığımızda Yavuz abi dedik Almanya'dan bizi ziyarete geldi. Hazır gelmişken biz tabii videolarda anlatıyoruz ama senin de tecrüben ayrı bir, burada benim için önemli. Şimdi e, yavru dönemi olduğunda yavrularımız artık ufak ufak çıkmaya başladığında dikkat etmemiz gereken şeyler yavru döneminde özellikle yavrular yumurtadan çıkmaya başlayınca neler?
Evet.
Sen nelere dikkat ediyorsun?
Ya benim yapmış olduğum sistem şu şekilde, ben boylama yapıyorum.
Evet.
Yani e, ilk gelen yumurtaları bir dişinin altına sürüyorum. İkinci gelenleri bir dişinin altına sürüyorum. Veya da yavrular çıkmaya başladıktan sonra ilk çıkan yavruları her zaman bir dişinin altına toplamaya çalışıyorum.
Evet. Bakıcı takımlar var tabii Yavuz abi.
Bakıcı kullandığım dönemler oluyor.
Evet.
Ama genelde benim kuşlarım yavrulara bakıyorlar.
Kendisi. Evet.
Ben altlarında çok yavru bırakmamaya çalışıyorum. Yani üç tane, dört tane maksimum.
Evet.
Diğer yavruları da mesela atıyorum bir takımın altında beş yavru var. Bir takımın altında iki yavru var. Ben onları dengeliyorum. Yani üçerli, dörderli şekillerde ayırıyorum.
Evet. Ama tabii eşleme esnasında senin en çok dikkat ettiğin şeylerden bir tanesi benim anladığım kadarıyla tabii ince ve kalın tüy burada.
Tabii ki. Ya bu birinci özellik bu. Şov muhabbet kuşunda eşlerken kalın ince tüyü mecburen uygulamamız gerekiyor.
Evet.
Yani bunu yapmazsak şimdi renk kuşları hepsi zaten ince tüy kuşlar.
Evet.
Genelde kalın tüy olan kuşların hepsi klasik renkli kuşlar.
Evet.
İşte mavi tonları, gri tonları ve yeşil tonları. Yani bunlar, daha doğrusu siyah uç, uçma tüyüne sahip olan kuşların hepsi kalın tüy.
Kalın.
Bunun dışındakilerin hepsi ince tüy kuşlar.
Evet. Evet.
Eşlememizi yaparken de işte eğer ki şov kuşunda vasfı yukarı çekmek istiyorsak birinci dikkat etmemiz gereken kural kalın ve ince tüy.
Kalın ince tüy. Sakalları daha ince çekmek istersen.
Şimdi sakal olayına gelince genelde opal kuşlar daha çok sakallı kuşlardır.
Evet. Evet.
Yani opal kuşlar genelde ince tüylü kuşlar fakat sakal yapısı daha yoğun olan kuşlardır. O kuşları Kafa ve vücut yapısı daha üst seviyede olan kuşlarla eşlersek, eğer ki sakal yapısı yoğun olan kuşları, ortaya çıkacak ürün hem vasıflı hem sakallı bir ürün olur.
Evet.
Bu da bizi tatmin edecek bir kuş türüdür yani sonuçta.
Evet.
Benim genelde dikkat ettiğim konular bu şekildedir. Eşlemeyi yaparken atıyorum erkeğimiz kafa yapısı, vücut yapısı çok üst vasıftır. Ama sakal yapısı bir tık aşağıdadır.
Evet.
Hemen onun karşısına bir opal kuşu eşlerim ki onun eksiğini opal kuş sakal yönünden tamamlasın diye yani.
Evet. Evet. Peki abi şeylerde, yarışmalarda en çok hakemlerin dikkat ettiği şeyler neler?
Yarışmalarda şimdi hakem yarışma kafesine geldiği anda şu kuşumuzu örnek alalım.
Evet.
Kuşun tünekteki duruşu çok önemli. doksan derecelik bir açıyla kuş kendini bozmadan, yukarı aşağı atmadan, sağa sola atmadan hakeme kendini göstermesi lazım.
Evet.
Yine hakem baktığı zaman kuşu komple kafadan kuyruğa kadar puanlamaya geçer.
Evet.
Yani kafa yapısı belli bir puana tekabül eder. İşte atıyorum diyelim ki on puan kafasına verir.
Evet.
İşte kanattaki tüylerinin tam olması işte yirmi puan kanadına verir. Kuyruktaki tüylerinin tam olması işte otuz puan ona verir. Ondan sonra renginin tam olması, yani aranan renk özelliklerine kuşun uygun olması, işte atıyorum yirmi puan ona verir.
Evet.
En sonda kuşun tamamına bakar, duruşuna bakar.
Evet.
Ona da kalan puanı da ona yazar yani.
Evet abi.
İşte kuştaki her hata puan sistemini aşağı çeker ve kuşun dereceye girmesini engeller.
Şimdi bu dinlenme sezonuna geldik Yavuz abi, biliyorsun.
Evet.
Şimdi dinlenme sezonunda neler yapılmalı? Kısaca nelere dikkat edilmeli? Bilmeyen arkadaşlarımız da en azından senin gibi böyle tecrübeli birinden onlar da duysunlar.
Şimdi benim kümesimdeki olay aynı senin kümesindeki gibi Savaş'ım.
Ufaktan bir şeyler. Evet.
Dişi ve erkek ayrımı. Yani kuşların rahat edecekleri geniş salmalarda o dinlenme sürecine geçirmesi gerekiyor. Yine bütün sezon kuşlarımız ufak üretim kafeslerinde kaldığı için
Evet.
bu rahatlığı salmalarda daha iyi yakalayabiliyorlar. Daha iyi dinleniyorlar. Uçaraktan o fazlalık vücudunda biriken yağları salma aracılığıyla atıyorlar. Özellikle dişilerimiz sürekli yuvada yattıkları için ister istemez kuşlarımızda yağlanmalar oluşabiliyor.
Evet. Oluşabiliyor.
Yani İlla ki yağlı tohumlar kullanmamız gerekmiyor.
Evet.
Kuşun sürekli kuluçkada yatması kuşu otomatikman yağlandırır zaten. Bunu da salma aracılığıyla işte o iki aylık, üç aylık dinlenme sürecinde kuşumuzu tekrar sezona fit olarak hazırla-, hazırlıyoruz yani salmalarda.
Ya bu şeylerde dinlenme sezonunda ürün takviyelerine çok gerek var mı?
Ee, şimdi şöyle, kuşun ihtiyacına göre.
Üretim zamanındaki gibi. Evet.
Yani şimdi her üretimhanenin bakımı ve kullandığı ürünü farklıdır. Şimdi ben A marka kullanırım, sen B marka kullanırsın.
Evet.
Veya da benim programımla senin programın farklıdır.
Evet.
Çünkü benim kuşumun ihtiyacı o anda atıyorum A vitamini ise seninkisininki B vitaminidir. Yani bazı arkadaşlar işte program soruyorlar.
Evet. <laughs> Aynen.
Ee, şimdi şöyle bir şey. Ben hiç kimseye ilaç tavsiye etmem. Program tavsiye etmem.
Yani.
Çünkü benim kümesimin programı farklıdır. Onun kümesinin programı farklıdır.
Aynen öyle.
Benim kuşum benim vermiş olduğum ürünleri kaldırabilir. Ama belki onun kuşu kaldıramayabilir.
Kaldıramayabilir.
Çünkü bu bakımla alakalı. Bu sadece dinlenme süreciyle değil, sezonla alakalı bir durum.
Evet.
Bütün sezon sen kullandığın ürünü sadece dinlenme sezonunda başkasından aldığın bir programı uygulamaya kalkarsan o kuşun iflas eder yani sonuçta.
Patlatır gider.
Çünkü o bakıma alışkın olmayan bir kuştur.
Bir de şöyle bir şey var Yavuz abi. Şimdi ee, şov deyince üst vasıf, alt vasıf, ince kuşlar.
Tabii ki şovların da kendi aralarında vasıfları var.
Hani neye göre? Evet.
Yani e, çok üst vasıf kuşlar da var. Ama bu demek istediğim kuşlar bu kafası bozuk olan kuşlardan değil.
Evet. Evet. Onları çünkü herkes çok üst vasıf olarak biliyor.
Tabii. Yani şimdi şöyle, onlar para tuzağı olan kuşlar.
Evet. Evet.
Az önce de benim e, söylediğim kadarıyla kütleme kuşlar.
Evet. Evet.
Hiçbir zaman ben o kuşları tasvip etmedim. Etmiyorum da. Yani yıllardan beri kuş üretiyorum. Her zaman söylediğim de şu, ben yarışma bazında kuşlar üretiyorum.
Evet. Aynen öyle.
Düzgün kuşlar. Yani bu işte Dünya Kuş Federasyonu'nun belirlemiş olduğu bir standart var.
O standart dahilinde.
Yani Jumbo'da olsun, standart kuşlarda olsun, o standartlara uygun kuşlar üretmeye çalışıyorum.
Evet.
O işte kafası çok böyle açık olan kuşlar, bozuk kuşlar. Yani hiçbir zaman standartların dışında olan bir kuş.
Zaten çoğu da Türkler. Evet.
Yani yine söylüyorum, para tuzağı olan kuşlar.
Yani.
Kimse burada gücenmesin, alınmasın, işin doğrusu bu.
Tabii ki. Aynen öyle. Aynen öyle abi. Aynen öyle.
Her zaman düzgün kuş makbul kuştur. Yani burada da gördüğümüz gibi mesela şu parçalı kuş, gri kuş, işte yukarıdaki mavi kuş, aşağıdaki simp mavi kuş.
Evet. Evet.
Bunlar Dünya Federasyonu'nun belirlemiş olduğu düzgün kuşlar.
Evet abi.
Hem kafa yapısı olarak, hem sakal yapısı olarak, hem vücudunun diğer özelliklerine bakarak yani.
Evet.
Yani söyle, söyleyeceklerim şu anda bunlar.
Kısaca bunlar abi. Kısaca bunlar. Sağ olasın, sen de bizi ziyaret ettin, kırmadın abi. Zaten aynı yerde oturuyoruz.
Ama Savaş'ım şunu söyleyebilirim. Kümesin gerçekten çok hoşuma gitti. Dört dörtlük bir kümes.
Allah razı olsun abi.
Yani havalandırma sistemin, salma sistemin, kuşlarına vermiş olduğun ürünler, bakım.
Elimizden geldiği kadar abi.
Yani birçok kümeste ben bu temizliği, bu düzeni görmedim.
Allah razı olsun abi. Sağ olun.
Açık ve net söyleyebilirim. Yani burada olduğum için değil. Ben çok kümes gezdim.
Teşekkür ederim.
Hem Avrupa'da hem Türkiye'de. Ama senin kümesin gerçekten değerli bir kümes yani.
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Şimdi arkadaşlar hemen bir öbür kameraya geçelim. Şimdi sevgili dostlar, e, Yavuz abimize böyle ufaktan bir muhabbet, sohbet ettik. En azından kanalımıza yeni üye olacak olan arkadaşlar, videoları çok altta kalmış olan videolarımız var biliyorsunuz. Kısaca burada Show Jumbo üzerinde hem hakemlik yapan hem e, yarışma bazında e, kuş üreten e, Yavuz abimize ufak tefek böyle sohbet babında bir video çekmek istedim. Eğer ki takip etmek isterseniz, yararlı bilgiler arkadaşlar kazanmak isterseniz ne yapıyorsunuz? Ben hemen videonun açıklama kısmında e, Yavuz abimin Instagram adresini, aynı zamanda biliyorsunuz YouTube'da kendisi de video çekiyor. O şu an e, Türkiye'ye izin babında geldi. Belli bir zaman sonra herhalde üç dört hafta sonra olması lazım değil mi Yavuz abi? Büyük ihtimalle tekrar geriye dönecek.
Evet, dört.
Ben bütün YouTube kanalını, Instagram adresini, bütün hepsini arkadaşlar videonun sonunda ve videonun içerisinde slaytlarla geçiyor olacağım. Bilginiz olsun. Ee, inşallah önümüzdeki sezonda, üretim sezonunda gene Yavuz abimle kısmet olur, bir canlı yayın yaparız.
Bu arada izleyen arkadaşlardan eğer bir hatamız, bir kusurumuz olduysa affola, yani
Yani affola diyoruz. Elimizden geldiği kadar biz Yavuz abiye sorduk, o da cevapladı.
bilgimiz dahilinde anlatmaya çalıştık.
Aynen öyle abi.
Umarım faydalı bir video olmuştur.
İnşallah. En azından arkadaşlarımız neyin ne olduğunu ufak tefek böyle öğrenmiş olurlar. Özellikle tabii yeni başlayan arkadaşlarımız için arkadaşlar. Sizlere özel ve güzel bilgiler vermeye çalıştık. Dediğim gibi Yavuz abinin tüm bilgilerini ve kanalının, sayfanın ismini falan hepsini arkadaşlar geçeceğim. Bu arada havalarımız çok sıcak. Bu sıcaklarda tabii ki kuş üretirken e, dinlendirme sezonunda özellikle çok dikkat etmemiz gerekiyor. Parazit olsun, kuş parazit mevzularına aman arkadaşlar dikkat edin, bol bol banyoluk vermeyi unutmayın kuşlarınıza. Şimdi benden bu kadar. Yavuz abi varken zaten ben pek fazla <laughs> konuşmayayım arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ben tüm bilgileri Yavuz abi sizlere atacağım. O da gene e, gerekli kanallardan sormak istediğiniz sorular varsa onları kendi kanalında da cevaplayacaktır. Yavuz abi o zaman şöyle bir hoşça kal diyelim. Arkadaşlar
İzleyen herkese şimdiden teşekkür ediyorum.
görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Tekrardan inşallah herkese hayırlı bol bereketli üretimler arkadaşlar.